Saat 13.30'da Kongre Merkezi Biyoki alanında Savunma Sanayi Akademi, Savunma Sanayi Akademi ve Milli Yetkinlik Hamlesi başlıklı sunum gerçekleştirilecektir. Today at 1:30 p.m. at the World Convention Center, delivered by Prof. Dr. Cem Aktaş, President of the Defense Industry Academy, and Dr. Vedat
Mesela arazi tepesine veya
Şu şekilde vereyim.
Ben 860 Yönetim Kurulu Başkanı Ensar Çalışkan. Biz elektronik harp alanında uzmanlaşmış bir firmayız. Tabii burada İDEF 2025'te bütün ürünlerimizi sergiliyoruz. Sadece elektronik harp ailesi değil, insansız hava araçları ve FPV dronlar da şirketimiz bünyesinde bulunmakta. Elektronik harp bizim için en mahir olduğumuz alan. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz MS-23 elektronik harp cihazı yaklaşık 120 kilometrede insansız hava araçlarını konumlandırma, askeri ve sivil konumlandırma bantlarıyla iletişim bantlarını kör eden ve 120 kilometrede İHA'ların görev icra etmesini engelleyen bir cihaz. Onun haricinde MS-23 ailemizde FPV dronlara karşı korumak için askerlerimizi ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ya da diğer personellerini sırt çantası modelimiz gibi ya da alan koruma görevleri icra eden çeşitli watt çıkışlarında, yani 50 watt, 10 watt, 100 watt çıkışlarda elektronik harp cihazları ve jammerlar şirketimiz bünyesinde bulunmakta. Bununla birlikte aynı zamanda insansız hava araçlarımız mevcut. 120 kilometre menzile sahip gözetleme ve kamikaze dronlarımız mevcut. Bunlar da elektrikli motor, bulut altı uçuşlar icra ettiğinden dolayı ve üzerlerindeki özel boyalardan dolayı radara yakalanmayan ve kolay hedefe ulaşabilen özelliklere sahip. Bir diğer ürünlerimiz de FPV ailemiz. FPV ailemizde de yine 5, 10 ve 15 kilometre menzillerde görev icra edebilen kamikaze, gözetleme ve jammer'a karşı korumalı fiber optik kablolu ürün gamlarımız bulunmakta. Şimdi biz hem elektronik harple bu dronları, İHA'ları durduran hem de aynı zamanda drone ve İHA üreten bir firma olarak öne çıkıyoruz bu İDEF 2025'te.
Dolayısıyla bizim ürünlerimiz şu anda 120 kilometrede ki daha uzun menzilli projelerimiz şu an buraya getirmediğimiz, bir dahaki fuarda açıklayacağımız çok daha uzun menzilli. Yani 500 ile 1500 kilometre arasında yaklaşık 35 kilo 40 kilo patlayıcı taşıyan bizim modellerimizin de şu anda Ar-Ge'leri ve geliştirmeleri devam ediyor. Fakat bitmiş ürün olmadığı için burada sahaya getirmedik. Ama bizim drone ailemiz çok geniş. 120 kilometreden başlayıp yaklaşık 1500 kilometreye kadar drone alakalı çalışmalarımız var. Diğer önemli bir nokta düşman tehditlerinin bize ulaşmasını engellemek bizim en önemli görevimiz elektronik harpte. Yani düşman menzillerinden atılan herhangi bir işte 1000 kilometreden 500 kilometreden bize gönderilen bir İHA'yı biz ülkemiz sınırlarına yaklaşmadan 120 kilometre ileride ya da görev icra edebileceği stratejik noktaların 120 kilometre ilerisinde durdurma kabiliyetine sahibiz. %99 yerlilik oranımız mevcut. Hiçbir şekilde dışarıdan herhangi bir ürün alıp da bir entegrasyonla ya da bir işte dış paket değişimiyle bir ürün yapmıyoruz. Antenlerimizden filtrelerimize, amplifikatörlerimize kadar, güç kaynaklarımıza kadar tamamını yerli olarak üretiyoruz. Fakat Türkiye'de değerli maden sıkıntısı olduğundan dolayı sadece bazı komponentleri yurt dışından almak zorundayız. Komponent haricindeki diğer bütün üretim şirketimiz bünyesinde yerli mühendislerimiz ve yerli imkanlarla yapılmakta. Bu çok önemli bir şey. Biz de burada İDEF 2025'te gerçekten gördükçe bu tür atılımları gurur duyuyoruz. Artık savaşlar bildiğiniz üzere uzun menzilli füzelerle, balistik füzelerle yapılıyor. Bu noktada da ülkemizin çalışmaları olduğunu hep duyuyorduk. Ama bugün İDEF 2025'te bunları gözümüzle görür hale geldik ki ben inanıyorum ki Türkiye'nin elinde daha güçlü silahlar ve daha güçlü füzeler ve imkanlar mevcuttur. Her geçen gün gelişen bir savunma sanayimiz var. Biz de gece gündüz bunun gelişmesi için hiç durmadan bütün ekibimizle beraber çalışıyoruz. Bizim de bir katkımız olursa biz de bundan onur duyarız.
Aynen, evet.